Erciyesspor Samsunspor maçı konuk ekibin vuruşuyla başlıyor. Baskı yaptı Samsunspor, kazandı. Musa Sinan ceza alanında, açısı dar. Musa Sinan vuruyor ve golü atan isim Abdülkadir oluyor. Samsunspor deplasmanda 1-0 üstün. Uzaktan bir vuruş. Sofyan Hani ve kaleci Soner mükemmel uzandı. Emrah. Emrah. Ceza alanında Gohu. Gohu. Soner çıktı. Bir kez daha Gohu ve Soner. Fatih Şen. Fatih Şen yerden gönderiyor. Abdülkadir iyi hareketlendi ama vuramadı. Bir kez daha Abdülkadir. Güzel sıyrıldı. Abdülkadir ortaya çıkarıyor. Top direkten geri döndü. Atak devam ediyor. Bir kez daha savunma. Dimitrov ve korner. Mi taç mı? Tam köşe bayrağının oradan çıktı taç. Müthiş bir pozisyondu. Serkan ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu Gohu'dan. Soner, Gohu. Bir kez daha Göksu, Gohu. Göksu, Gohu. Ve top dışarıda. Korner, penaltı beklentisi var. Korner, karar korner. Çok hazır. Vurmak için. Soner kalesinde son derece dikkatli. Bilal Aziz. Bilal Aziz dışarı attı. Sofyan Hani baştan itibaren çok hazırlamıştı kendisini. Sofyan Hani. Bilal Aziz. Bilal Aziz kaleye tehlikeli iniyor top. Ve son anda Soner. Bilal Aziz, Ragıp. Ragıp, Emrah ceza alanında. Gohu'ya bıraktı. Serkan ve gol! Erciyesspor Serkan Atan attığı golle durumu 1-1 yapıyor. 67. dakika. Erciyes futbol severlerin büyük sevinci işte gol bir kez daha ekranlarda. Güzel hazırladılar pozisyonu. Emrah mükemmel çıkardı. Serkan Atak. Sofyan Hani, Gohu hareketlendi. Mamadou Kere'den bu kez sıyrıldı. Gohu bastı çalımı. Gohu vuruyor ve gol oluyor. Erciyesspor üstünlüğü sağlıyor. 2 dakikada 2 gol. Artık maçın son anlarına geldik. Dikkatler hakemde. Samsunspor taç atışı kullanacak. Belki de son bir şans olacak mı? Hayır diyor hakem. Güzel bir 90 dakikanın sonuna geliyoruz. Erciyesspor 2, Samsunspor 1, 90 dakikanın sonucu.